Soru: Abdest azalarında biraz kuru yer kalsa, tırnak altlarına çamur, boya, oje, tutkal gibi su geçirmeyen maddeler girse abdest olur mu? Cevap: Abdest olmaz. Bu maddelerin kazınıp temizlenmesi gerekir. Soru: Azaya yapışan şey mürekkep, kına, meyve ve çay lekesi gibi altına su geçiren bir şey ise ne olur? Cevap: Abdest caiz olur. Soru: Tırnakları uzayıp parmak ucunu örterse ne olur? Cevap: Altlarına suyun ulaştırılması gerekir. Soru: Kına tabaka şeklinde kuruyup altına su geçirmezse ne olur? Cevap: Abdeste manidir. Kazınması lazımdır. Soru: Dar yüzüğün çıkarılması gerekir mi? Cevap: Oynatılıp altına su geçirilirse abdest olur. Soru: Yaranın üzerindeki kabuk düşse ne olur? Cevap: Bakılır. Eğer iyileştiği için düşmüşse kabuğun düştüğü yara yıkanır. Eğer iyileşmeden düşse ve yaradan kan damlamışsa abdesti bozulur. Eğer bir şey akmamışsa yarayı yıkaması gerekmez. Soru: Uzun saçları alnından ve kulaktan aşağıya sarksa bunların üzerine mesh etse ne olur? Cevap: Mesh edilen kısım kafa bölümünde kalıyorsa meshi caizdir. Eğer mesh edilen kısım alnında veya kulaktan aşağıda kalıyorsa meshi caiz olmaz. Soru: Parmak uçlarıyla kafayı meshetse caiz olur mu? Cevap: Eğer parmaklardan bol su kafaya damlıyorsa caizdir. Soru: Meslerini meshetse sonra aynı eliyle kafayı meshetse olur mu? Cevap: Olmaz. El mesh için bir kere kullanılır. Soru: Takke, sarık, baş örtüsü üzerine mesh edilse caiz olur mu? Cevap: Olmaz. Ancak mesh ettiği elindeki su o şeylerin altına ulaşıp kafaya inse caiz olur. Soru: Kafada kına olsa mesh edince su kınaya bulaşıp özelliğini kaybetse mesh olur mu? Cevap: Olmaz. Su mutlakiyetten çıkmış olur. Soru: Kar ile abdest olur mu? Cevap: Azalardan damla olarak eriyip akarsa olur. Soru: Gözlerin içine su Sakalın dibine suyu gidermek, girdirmek abdeste farz mıdır? Cevap: hayır, bunlarda güçlük vardır. Güçlük dinimizde kaldırılmıştır. Soru: Gözleri çok şiddetli sımsıkı yumarsak abdest olur mu? Cevap: olmaz. Zira su deriye tam nüfuz edemez. Soru: Gözlerin ucunda uykudan uyanınca biriken beyazımsı tabaka abdeste mani midir? Cevap: evet, o çapakların giderilmesi ve altına su girdirilmesi gerekir. Soru: Dudakların ucundaki kırmızılıkların yıkanması abdestte nedir? Cevap: sünnettir. Zira dudaklar yumulunca kırmızı kısımlar ağzın içinde kalır. Ağzın içini yıkamak abdestte sünnettir. Gusülde farzdır. Soru: Abdestte sık bıyık ve kaşların altına su girdirilmesi gerekir mi? Cevap: farz değildir. Seyrekse yıkanması farzdır. Soru: Çene altındaki sakalın kenarlarını tıraş etse, kaşları yolsa, bıyığı tıraş etse, başını tıraş etse, tırnakları kesse, tekrar yıkanması gerekir mi? Cevap: hayır, farz değildir.